Merhaba, ben Hidayet Şef. Kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle beraber Napoli pizza yapacağız. Ee, bu pizzamızın içerisinde iki buçuk su bardağı un, bir su bardağı su, soğuk su, yetmiş gram yaş maya, seksen beş gram şeker, altmış gram tuz, otuz beş gram sıvı ayçiçek yağımız var. Sosu içerisinde, e, pizza sosumuzun içerisindekilerini söylüyorum. Rendelenmiş domates bir adet, otuz gram salça, domates salçası, on gram sıvı yağ, on gram kuru kekik, e, tuz, karabiber. E, bir de özellikle söylüyorum, çok az bir şey rendelenmiş, rendelenmiş muskat. E, içerisine bir de suda mozzarella, taze fesleğen ve çeri domatesi kullanacağız pizzamızın içerisinde. İlk önce e, unumuzun içerisine şekerimizi atıyoruz. Sonra tuzumuz, sonra sıvı yağımız. En son mayamızı böyle ufalama tekniğini kullanarak mayamızı atıyoruz. Suyu atmadan önce bunları bir karıştırıyoruz ilk önce bir. Evet arkadaşlar, hamurumuzu yoğurmaya devam ediyoruz. Ee, şimdi tezgahımızı alacağız. Evet. Evet arkadaşlar, e, hamurumuz şimdi mayalandı. E, şimdi hamurumuzu e, bezeleyeceğiz biz. Streç çekeceğiz. Tekrardan mayalandırmaya vereceğiz.
Hemen altında unluyoruz. Hop. Evet, boxlarımızı alıyoruz. Pizza boxlarımıza. Evet, biraz da üzerini şimdi unluyoruz. Oda sıcaklığında otuz dakika boyunca mayaya geldiğinde pizzamız hazır olacak. Şimdi bekletiyoruz. otuz dakika sonra görüşmek üzere. Evet arkadaşlar, otuz dakika sonra buradayım. Ee, pizzalarımız, bezelerimiz mayaya geldi. Şimdi hep beraber Napoli pizzamızı şöyle yapmaya başlayalım. Az bir şey, normal un. Evet, pizzamızı da kaldıralım. Böyle. Evet, artık bu saatte sonra eldiveni kullanmayalım. Eldivenle zor olur. Evet arkadaşlar, şimdi söylüyorum. Her iki elinizin yüzük parmağı ve orta parmağın kullanarak, sadece şu yüzük ve orta parmağımızı kullanarak ilk aşamasını böyle yapıyoruz. Daha sonra aldık. Buraya alıyoruz. Bu şekilde. Hem üzerindeki unu çırpıyoruz. Elimde yaptığımı gösteriyorum. Bu şekilde altını açacağız pizzamızın. Evet. Şimdi pizzamız hazır. Hamurumuz hazır. Şimdi sosunu süreceğiz.
Sosumuzu sürdükten sonra suda mozzarellamızı, domates, çeri domatesimiz, fesleğenimizi koyacağız. Evet, önceden doğramış olduğumuz çeri domateslerimiz, sonra yaprak fesleğenlerimiz, fesleğenlerimizi atıyoruz. En sona mozzarellamızı doğruyoruz. Ve suda mozzarellamızı. Evet, şimdi pizzamızı fırına veriyoruz. Az bir şey küreğimizi unluyoruz yapışmaması için. Tabi alırken az bir şey yapışabilir. Evet, pizzamızı düzlüyoruz. Şimdi fırına veriyoruz. iki dakika içinde pizzamız hazır olacak.